Sana buraya bazı şeyler koyuyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar okursun. Olmazsa da olsun. Bir zararı yok. Burada dursun.
Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canın sıkılırsa arada onlarla konuşursun.
Buraya küçük, mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuyor bazı akşamlar. Isınırsın.
Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu, zorlanırsa nefesin, unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organ. Vallahi bak, aklında bulunsun.
Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor ama kim bilir, birazdan uzanıp dokunursun.
Buraya bir silkinti otu koydum. 40 dert bir arada canına yandığım, kırkına birden deva olsun.